Sana biraz meyve getirdim. Hamile kadınların birçok şeyi aşerdikleriini duymuştum da o yüzden getirdim. Ye lütfen, iyi olursun.
Benim için tüm bunları yapmana gerek yoktu. Ben hapiste olduğum sürece bebeğime özen gösteremem.
Durumunu anlayabiliyorum Durgacığım. Ama ben çok çaresizdim. Ve yaptığın şey haksızdı.
Ben de haksızlığa uğradım. Her neyse. Tüm bunları tartışmasak daha iyi olur. Zamanımızı boşa harcarız. Tek söylemek istediğim şey... Ben kimse için asla kötülük düşünmedim. Bazı şeylerin kontrolden çıktığını fark edemedim.
Eğer birinin niyeti kötüyse Durga, iyi bir şey olmasını bekleyemezsin, öyle değil mi? Sonuçta şu anda cezanı daha aza düşüremem Durga. Ama çocuğunun da ceza çekmesini istemiyorum. O daha bir çocuk. Alişa'ya bakınca bir şey anladım. Çocukları iyi yetiştirmek gerçekten çok önemliymiş Durga. Onları sevmek ve onlara iyi bir çevre sağlamak çok önemliymiş. Yoksa yoldan çıkıyorlar ve doğru yola getirmek için onlara yardım etmek zorlaşıyor. Senin çocuğun Cindal ailesinin geleceği Durga. Ona yanlış yapılmasını hiç istemiyorum. Alişa gibi acı çekmesini de istemiyorum. Yani hapisten kurtulmalısın. Senin burada daha fazla kalmanı istemiyorum Durga. Çocuğun ve Cindal ailesinin geleceği için çok kısa süre içinde seni çıkaracağım. Sana söz veriyorum Durga. Seni buradan çıkaracağım. Bilirsin ben verdiğim sözü yerine getiririm her zaman. Umudunu kaybetme, olur mu? <sighs> Kesinlikle geri döneceğim. Tekrar görmeye geleceğim.
Babaanne, Bay Goyal geldi.
Vikrant'ın buraya gelmesi iyi oldu.
Burada neler oluyor böyle? Yani bunlara hiç gerek yoktu.
Nişan yapmadan mı evleneceksin sen?
Akşat ve Guddan ona sizin için en güzel yüzükleri almasını söyledi.
Ama teyze bunlar... E,
Sus. Sen Akşat'ın en iyi arkadaşısın. Benim de oğlum sayılırsın.
evet.
Üstelik sana yaşattıklarımızdan sonra bizim bu yaptıklarımız az bile. Yoksa kendimizden utanırdık. Bana bu saçma bahaneleri sakın söyleme artık. Hadi bir yüzük seç Lakşmi.
Efendim?
Ona yüzükleri göster.
Aa, evet tabii. E, Bay Goyal, şuna bakın. Bu yüzük çok güzel. Onu çok beğendim.
Teyze, bu tahtayı buradan kaldıralım mı? Alişa üzerine üzgünüm yazmış. Aslında o olayı hatırlatacak hiçbir şey istemiyorum. Lütfen.
Tamam, birini almasını söylerim.
Teşekkür ederim.
Lakşmi, bu tahtayı buradan kaldır.
Tamam.
Hey, nereye gidiyorsun? Sonuçta o evlenmeyecek değil mi? O zaman ona neden yüzük almak istiyorsunuz? Paranızı boşa harcayacaksınız. Bak, tahtayı kaldırttı. Hazırlık yapmakla meşgul. Vikrant'ın öyle büyük bir kalbi var ki benim hakkımda şikayetçi bile olmadı. <laughs> Zavallı Vikrant. Kendisinin öleceğinden bile haberi yok. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Onu nasıl öldüreceğimi mi öğrenmeye çalışıyorsun? Haksız mıyım? Sana söylemeli miyim? Söyleyeceğim. Kulağına fısıldayacağım, gel. Hadi, kulağına fısıldayacağım. O ipucunu burada bulamayacaksın Guddan. Hı hı.
Ne yapmaya gidiyorsun?
Sana inanamıyorum. Ha, bu nasıl bir soru böyle? Ben onu öldürmeyi planladım. Başka ne olacak? Onu tam göğsünden vurmayı planlıyorum. Güzel değil mi? Annem öldüğünde kalbim kırılmıştı. Ah, onu vuracağım.
Onu vurmak mı?
Evet. Bay Şef'in silahı var. Onu başka ne zaman kullanacağız? Gidip görebilirsin. Yani silahı bulamayacaksın ama yine de kontrol edebilirsin.
Sen iflah olmazsın Alişa. Nerede bu silah? Alişa mı aldı acaba?
Neden sebepsiz yere kargaşa yaratıyorsun?
Alişa!
Silah dolapta değil. Onu nasıl bulacaksın?
Bu yaptığın doğru bir şey değil. Silah nerede? Onu bana vereceksin hemen. Nerede o?
Bunu yapamam. Bulmayı dene. Eğer bulursan onu alırsın.
Alişacığım beni anlamaya çalış ne olur bak lütfen. Silahı bana ver lütfen. Sen de kalmasını istemiyorum.
Ne? Geçen akşam kendi borunu öttürüyordun. Ayrıca tüm Hindistan'ın seni tanıdığını söylemiştin değil mi?
Alişa bunu yaparsan başın büyük belaya girecek. Farkında mısın sen?
<laughs> Silah senin sevgili kocana ait ve Vikrant ölecek. Ama sen benim suçlanacağımı düşünüyorsun değil mi? Ama bence beynini kullan sen. Vikrant ölünce sence kimi suçlarlar?
Alişa bak dinle beni lütfen.
Ne oldu Guddan? Neden her yer dağınık? Bir şey mi arıyorsun?
Evet, ben de ona ne aradığını sordum. Ama bana cevap vermedi.
Ne oldu Guddan? Söylesene.
Aslında Akşat ben nişan töreni için bir kıyafet seçmiştim. Onu arıyordum. E, Tanrı bilir nereye gitti. E, Alişa sen git ben ararım onu.
Alişa ne yapıyorsun? Sen delirdin mi? Anlamadım. Senin neyin var ha? Sadece sen değil, bu evde herkesin nesi olduğunu ancak Tanrı bilir. Bak herkes beni hedef alıyor zaten. Revati beni kemerle falan döver diyorum. Akşat, Akşat beni kırbaçlar. E şimdi de sen çıktın.
<laughs> Sen tam bir korkaksın. Ne biçim bir polissin? Hiç cesur değilsin.
Anlarsın. Biri sana bir gün silahını doğrultursa ancak o zaman anlarsın.
Ah, tamam güzel, sakin ol, endişe etme. Seni öldürmeyeceğim. İstersen biraz su iç. Benim için bir şey yapman gerek.
Neymiş o bakalım?
Bunu al. Onu çok iyi saklamanı istiyorum. Kimse onu bulmamalı, özellikle de Guddan. Onu çılgın gibi arıyor.
Onu saklayacağım. Ama ne kadarlığına?
Sadece birkaç saatliğine, nişan törenine kadar onu dikkatli tutmanı istiyorum.
Hmm? Alişa, neyle meşgulsün? Nişan töreninde birini mi öldürmek istiyorsun ha? <laughs> Söyle söyle.
E benim ne yapacağımı anlayacak beyin yok sende ne yazık ki.
Ha, öyle mi? Hmm.
Evet, sen sadece söylediğimi yap.
Tamam.
E, tamam. Burada en önemli olan şey planımı uygulamak. Onu iyi sakla. Tamam mı?
İyi, iyi. Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Revati kesinlikle haklı. Alişa'nın büyük bir planı var. Guddan benim ezeli düşmanım zaten. Ne pahasına olursa olsun bu silaha el uzatmanıza asla izin vermeyeceğim.
Guddan, bir sorun mu var? Alişa sana bir şey mi söyledi?
Hayır Akşat, ne söyleyecek ki bana? Eğer bir şey söyleseydi bunu senden saklamazdım.
Guddan biliyorsun, bir şey söylemekten asla çekinmezsin. Ama gözlerin, gözlerin yalan söyleyemez. Bana gerçeği anlat. Hadi söyle.
Akşat, gözlerim sadece bir şey yansıtır. Seni sevdiğimi. Hı? Onun dışında sana söyleyecek ya da yansıtacak hiçbir şeyim yok, tamam mı? Kenara çekil. Çekil dedim.
Guddan, biliyorsun benimle her şeyi paylaşabilirsin.
Evet Akşat, biliyorum. Öyle bir şey olmadığını söyledim zaten. Git ve arkadaşının nişan hazırlıklarına başla. Hadi git buradan. Hadi.
Tamam.
Ben çok üzgünüm Akşat. Sana yalan söylemek zorundaydım. Başka bir seçeneğim yoktu. Sana gerçeği söyleseydim Alişa'nın burada kalmasına izin vermezdin. Alişa yanlış bir şey yapmadan önce silah bulmam lazım şimdi. Onun da annesi gibi katil olmasına izin veremem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.